İkincisi de bu eşit şartlar içerisinde tabii ki Kılıçdaroğlu'nun daha böyle samimiyet noktasında insanları inandırması eksikliğini hissetti millet. Veya işte düşünsenize 15 bin lira veriyorum diyor bayramda. Kimse gidip de vermiyor veya ne bileyim seçimi kazanamıyor. Ya da işte memur maaşını, en düşük memur maaşını 21.265 TL yapacağım diyor. Geldiğimde ilk iş bunu yapacağım diyor. Millet onu tercih etmiyor. Veya mazotu şununla indireceğim, çiftçi de bunu indireceğim, vergisini kaldırıyorum, ÖTV'de ilk araba alanın vergisini işte sıfırlıyorum, onu vaat ediyor. Yine insanlar peşinden gitmiyor. Veya deprem bölgesinde sana bedava ev vereceğim diyor ya. Ben yapacağım, ben vereceğim, anayasayı gösteriyor. Yine de oyunu alamıyor. Demek ki bir sıkıntı var inandırma noktasında. Evet, yarış eşit olsaydı, inandırma noktasında daha inandırıcı olabilseydi ve tabii ki ne kadar yurttaşlık verdiğini bir türlü bilemediğimiz insan sayısı. Ve o insan sayısını da bilseydik eğer veya o insanlar olmasaydı acaba Erdoğan kazanabilir miydi? Kimisi diyor 5 milyon kişiye biz vatandaşlık verdik, oy kullandık. Kimisi 3 milyon, kimisi 1 milyon 265 milyon. Allah aşkına kaç kişi yabancı olarak oy kullandı? Ben bunun cevabını bile alamıyorum ya. Şeyin çok güzel, Orhan Aydın'ın çok güzel bir sözü var. Verir misin onu? Lütfen. Çok güzel özetlemiş. Düşünsenize seçim yarışı eşit olsaydı, bu pasaport verdiğimiz insanlar, dışarıdan sattığımız bu insanlar olmasaydı, yani bambaşka bir sonuç ortaya çıkardı. Bak, para karşılığı, Orhan Aydın diyor bunu, para karşılığı vatandaşlık verdiğimiz ve yandaşlığınıza eklenen milyonlarca yabancı insana oy kullandırdınız. Bunun adına demokrasi dediniz. Bu oyları ve sahtekarlıkla, zorbalıkla alınan oyları çıkın. Bakalım seçimi kim kazanmış olur, kim almış oluyor? Bu bence evet, yani bir eşitlik yoktu. Bunca kaç kişi olduğunu bilemediğimiz bir yabancı topluluğu var. Türk pasaportu var ama Türk değil. Zaten o şuurda da değil. Yani bu <laughs> insanlarla birlikte evet, zafer kazandığını düşünen bir Erdoğan. Hayır, bence kazanan bir Erdoğan değil yani. Bunu şapkayı çıkartıp düşünmesi gerekiyor kendisi. Düşünür mü düşünmez mi bilmiyorum. Onu da zaman gösterecek. Şimdi son olarak Kılıçdaroğlu'ndan da şunu söyleyeyim size. Kılıçdaroğlu tabii artık dokunulmazlığı yok. Ve kendisi hakkında şöyle, evet, kendisi hakkında şuralarda bir yerdeydi o. Mecliste 28, toplamda 40 davası var. Mecliste 28 dava fezleke bekliyordu. Çünkü dokunulmazlığı olduğu için. Şimdi dokunulmazlığı da yok. Şimdi bu yaklaşık 40 davala uğraşmaya başlayacak avukatlar. Tabii bu davaların sonucu nasıl çıkacak? Bu davalardan ceza alır mı, almaz mı? Bunlar nasıl bertaraf edilecek? Yargı ortada, hukuk düzeni ortada. İmamoğlu'na ceza verilirse ne olur? Yani o kadar çok bilinmezlik var ki muhalefet adına. Oo, anlatamam. İktidar adına başka bilinmezlikler var. Onu konuşacağız.